Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Efsane Rus ordusundan itiraflar geldi. Yani esasında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın herhalde Rusya takıntısı Rus ordusunun dışarıya karşı sergilediği olağanüstü güçlü bir görüntüden kaynaklanıyor. Ama gördüğümüz kadarıyla öyle bir görüntüyü destekleyecek mahiyette bir şey yok ortada. Rusya kaybettiği bir savaşın pazarlıklarından üstün çıkmaya çalışan bir devlet görünümünde. Niye söylüyorum bunu bu kadar rahat? Çünkü kendi anavatan topraklarını tek başına kurtaramayan bir orduyla karşılaştık. Çok enteresan. Bakın 24 Şubat 2022'de bu savaş, daha doğrusu savaşın yeni dönemi başladığında, bu savaş başlayalı çok olmuştu, 2014 gibi. Savaşın yeni dönemi başladığında bütün istatistiklerde Rus ordusu dünyanın Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra gelen ikinci ordusu olarak kabul ediliyordu. Bugün aynı ordu Ukrayna topraklarının ikinci ordusu kimliğini taşıyor. Çünkü sonuç itibariyle 850 bin personelli bir orduya sahip bir ülkeyi, 43 milyon nüfuslu bir ülkeyi Vladimir Putin 150 bin askerle işgal edeceğini sandı. Yani ve o günleri dün gibi hatırlıyorum, ekranlara çıkan kendine uzmanım diyen bütün herkes, bütün meslektaşlar bir hafta mı 10 gün mü falan diye süre tanırken ben bir tek çıktım CNN'in Türk'ün yayınına, dedim ki Rusya'nın bu şartlar altında bu savaşı kazanması mümkün değil. Burada yenilecekler dedim. Nitekim 38 günde Ukrayna topraklarından nasıl kaçtıklarını şaşırdılar. Döndüler. 3 yıldır Doğu cephesinden yükleniyorlar. 1 milyona yakın gençleri ya öldü ya yaralandı. 14 bin tank kaybetmişler. Kaybettikleri zırhlı aracın rakamlarını tabir bile edemeyiz. Böyle bir Rus ordusuyla karşı karşıyayız. Şimdi kendi toprakları meselesinde geçtiğimiz gün canlı yayında itiraf ettiler. Yani Kursk biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Ağustos ayında Ukrayna ordusunun çok başarılı bir harekatıyla işgal edildi. Kursk bölgesi Rusya'nın. Bu işgalin ana nedeni Rus ordusu o sırada bütün gücüyle Doğu cephesinden yüklendiği için yer yer bir kırılma olabilecekti savunma hatlarında. Rus ordusunun dikkatini kendi topraklarını savunmaya yöneltme amaçlı olarak bu öykü gerçekleşti. Benzer öyküler zaman zaman Belgorod bölgesine karşı da yapıldı. Ve Ukrayna'nın bu işgal harekatını öncelikle küçümseyenler, macera olarak görenler, ne bileyim ben ne gereği vardı ya, olacak şey mi, koskoca Rusya orayı sana bırakır mı diyenler şunu fark ettiler ki Rusya bu toprakları geri alamadı. Alamadı. Kendi kabiliyetiyle alamadı. Zaten Ukrayna harekatına orada rezerv olarak görevlendirilmiş Rus askerinin tepkisi de refleksi de bir faciaydı. Hiç tek kurşun atmadılar. Esir olmayı tercih ettiler. Yani bu kitleler halinde esir oldular. Sonra esir değişimlerinde kullanıldılar. Sonra Rusya lideri Vladimir Putin kendi savunma sanayinin de eksikleri çerçevesinde Kuzey Kore diktatörü Kim Jong-un'la ta Seul'lere kadar giderek bir stratejik işbirliği anlaşmasına yöneldi. Rusya uzay endüstrisinde, uzaya çıkışlarda ki teknoloji birikimini Kuzey Kore'ye aktarırken Kuzey Kore'de ilk parti asker olarak 12 bin askerini Kursk bölgesinin kurtarılması için gönderdi. Bütün bunları ben sizlere anlattım. Fakat bütün bu anlattığım süreç içinde Kuzey Kore askerlerini Kremlin asla kabul etmedi. Onu kendi toplumuna karşı bir aşağılanma olarak gördü. Ama 48 saat önce Kursk bölgesinin tamamının Ukrayna işgalinden kurtarıldığı görüşmesini televizyondan canlı yayınlayan Rus lider Putin'le Genelkurmay Başkanı Gerasimov arasındaki sohbette Rus Genelkurmay Başkanı dedi ki bu büyük başarıda müttefikimiz Kuzey Kore askerlerinin müthiş başarısı ve kararlı ve dirayetli savaş gücünü söylemeden geçemeyeceğim. Onlar gerçekten Kursk'un kurtarılmasında Rus askerleriyle birlikte omuz omuza büyük bir çatışma ve büyük bir savaş verdiler gibi bir notla Kuzey Kore askerlerinin varlığını resmen onayladı. Bununla yetinmediler. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova çıktı ve dedi ki Rus halkı olarak ve devleti olarak bizimle beraber Kursk bölgesinin kurtarılmasında görev yapan ve cesaretleriyle büyük takdir toplayan Kuzey Kore askerlerine şükran borçluyuz dedi. Ve sonrasında savaşı yerinde takip eden savaş muhabirlerinden biri Russia Today televizyonuna yaptığı açıklamada Kuzey Kore askerlerini baştan beri gördüklerini ve takip ettiklerini fakat Kremlin'in getirmiş olduğu sansür nedeniyle bugüne kadar asla söz etmediklerini, yalnız Kuzey Kore askerlerinin asla ama asla esir olmayacak şekilde savaştıklarını hayretle izlediklerini anlattı. Yani Kuzey Kore askerleri esir düşmektense ölmeyi tercih ediyorlarmış. Böyle bir durum var. Bütün bunlar Rusya'nın onayı ve Vladimir Putin'in ve Gerasimov'un açıklamalarıyla öğrendik. Öğrendiğimiz şey şuydu. Koskoca Rusya, Ukrayna'nın işgal ettiği bir anavatan toprağını kurtarabilmek için binlerce Kuzey Kore askerinin ölmesine çanak tutmuş. Kuzey Koreliler gelmese demek ki daha hala Kursk bölgesinde o işgal devam edecekti. Gerçi Ukraynalılar kabul etmiyorlar işgalin tamamen sonlandığını ama yani büyük bir kısmı sonlanmış gibi gözüküyor. Durum budur. Hoşça kalın.